Evet arkadaşlar, bugünkü hastamız fissür hastasıydı. Normalde bu tip hastalara çok fazla video çekmiyoruz ama özellikli hastalara çekelim istiyoruz bu videoları. Ama bu hastanın özelliği çocukluğundan beri olması bu şikayetlerinin. Annesi işte huzursuz bir çocuktu, devamlı tuvaletini tutardı diye söyleyince tabii bu yaşa kadar çatlağını, fissürünü saklamış demektir. Hiç düzgün tuvalet yapmamış demektir. Bu şekilde dışkılama alışkanlığı bozuluyor hastanın. Tabii çatlak birken iki oluyor ve onu da e, tedavi etmek daha zor. Ondan da daha zoru o dışkılama alışkanlığını tekrar yerine koymak. O nedenle uzun süre e, bu tip şikayetleri olan, çocuklarınızda özellikle huzursuzluğu olan, tuvaletini tutan, yapmayan, geciktiren çocuklarda uyanık olmak ve mutlaka tedavisini yaptırmak lazım ki ileriye dönük, çünkü hep söylüyoruz, fissür, makat hastalıklarında bütün kötülüklerin anası. Ona dikkat edin. Çünkü fistülü de, darlığı da, işte hemoroidi de hep o çatlağa bağlı olarak gelişiyor. Bir an önce tedavisini yaptırmak lazım. İyi günler diliyorum.